Şey, yeni oyuncu, yeni oyuncu, yeni oyuncu. Gel gel gel. Yeni oyuncu, yeni oyuncu, yeni oyuncu. Gel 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 gel. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Karşım. İyi çocuk, iyi çocuk kayı. Ünlü baby. Baby, bir gibi baby, bir şey de baby. Baby, bundaki baby. Baby, bundaki baby. Ya takımı işi çevirmemiş. Arkadaşlar futbolcu takım seçin. Ben hangi takımda oynayayım? Ben Manchester United bir de Manchester City'de oynayayım. Manchester United ve Manchester City. Hollanda'da oynayacağım. Oyun takımı takım bulma. Ve yeni oyuncu Yiğit Uzun Başlayalım. İlk önce maçımız kimle? Manchester United'ım. Manchester United'ım ve Everton'a karşı oynayacağız. Hadi maç başlasın. Bir yandan Yiğit Uzun Kaya ve maç başladı. Hadi. Hadi kazanabiliriz. Kazanabiliriz. Hadi. Ve Yiğit Uzun gol! 10. dakikada inanılmaz gol. El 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 gol. Yiğit Uzun Kaya yeni futbolcu gol. Yiğit Uzun Kaya. Yiğit Uzun Kaya. Yiğit Uzun Kaya. Ve açın topu. Geliyor. Hakemden dışarıya. Tekrar olmadı. Faul, faul, faul. Faul. Egemen. Onun yerine Egemento geldi. Egemento. Baylando Silma. Bana buna offside. Aa, penaltıyı ben kullanacağım. Penaltı. Kaleci. Ve 3'ten penaltı kullanacak.
Gol! 2-0. Gol 3-0. Ve maç tekrardan başladı. Faul, faul. O ne ya? Kurtar tamam mı baylandı şimdi? Kurtardı. Attı. Bana. Gol! Gol! 4-0. İkinci yarıda. İkinci yarıda gol! 60. Dakikada 5-0'ın gücü. 96'da Yiğit Uzunkaya! Yiğit Uzunkaya ne oldu he? Ne oldu kazanan? Yiğit Uzunkaya! Aa, kazanan benim. Şöyle ben şurada Manchester City. Ben Manchester United'a karşı. Onun boyu 1.90, benim 1.80. Hadi. Ama ilk önce bana yaklaşın. Ben bayağı. Ya yaşasın. İşte yaşa yaşa Yiğit Uzunkaya. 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 Türk milleti. Türk milleti. Geçiyoruz maçlara. Yes, Sevinç katanana ateş bebek. Öyle bebek. Tüm geceler öyle bebek. Bebek öyle bebek. Yılgın tipi geliyor öyle bebek. Bebek bir kere ebe öyle bir bebe. Yandım bebe öyle beni gibi öyle. Tüm geceler beni gibi ateşler öyle. Bum arabamı yatıyor. Bum arabamı yatıyor. Bum arabamı yatıyor. Bum. Bum arabamı yetişir. Bir de benim işitiyor bir de pitoyo ben öyle bum. Katananı önüne ateşe bum.
Teteneyi var, teteyi var, bum. Teteneyi var, var, bum. Teteneyi var, teteneyi. Tatlı bebek öyle lay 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 lay. Ateşte bebek. Monarım epe. Evet, daha duracağım. Maç başlıyor. Ve gol. Kale, pardon, pardon, adam gol attı. Dıt, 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 dıt. Pardon. Top maç başlasın. Hakem, hakem, hakem attı. Oha, kayıyor. Kayıyor. Gol! İkinci dakikada 10 aşkı. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. 2-0 80'de. Gol! Manchester United. Ve kazanan Manchester City 2-1 oynuyor. De bum şeklim sonunda. Bum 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 ellerimi şurada. Derim önüne. Düşmanıyım. Bum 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 eller havada. Neyim havada. Öğrenim havada. Bum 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 ellerimi düşmanlar. Tüm ellerimi düşmanlar. Bir kere düşmanlar. Bum bum bum. Dikkatimi alimi. Dikkatimi alimi biliyor. Biliyor tüm geceleri öyle biliyor. Biliyor öyle biliyor tüm gece. Biliyorum a a a lita lita. Lita lita. A a a a. A a a. A. İnna tita ma tita ma tita bum. Skip. Pıştı Lipton. Pıştı Lipton. Lipton açtı. Lipton açtı. Lipton, Lipton. Lipton açtı. Lipton açtı.
Annem maçlar çok güzel. Oğlum sen de golü ya. Ne? Bizim maçlar bitti. Hadi. Şimdi partiye katılalım. Hadi parti zamanı. Parti parti parti. Arkadaşlar Amerikan futboluna katıldım. Ona şunu olsun. Amerikan'da Türkiye oldum. Türkiye'nin güçlüsüyüm. Ne oluyor? Basketboldayım. Ben Fenerbahçe'yim. Adamlar Monaco. Monaco'nun yeneyiz lan biz. Monaco'nun yeneyiz. Monaco'lar gelin lan. Monaco'lar Fenerbahçe her zaman kazanır. Ortadaki benim. Ve basket. Baş. Tek. Basket attık. 2-0 yeniyorlar. Gol. Gol. Tam 30 dakika sonra. Üçüncü ve Monaco 80, Fenerbahçe 75. Beşlik, beşlik basket. O beşlik 80. Tam 4 dakika sonra. Aa, 100, 100, Monaco 100, 101 99 100 atıyor. Şu maç 2, 2 ve 101 100. Dördüncü bittikten sonra ve kazanan Monaco. Avşanın birazcık işi batırdık. Monaco 135, biz 100, biz 130. Abi o kadar kaybetme mi olur ya? Şampiyonlar Ligi'ni kaybettik sizin. Ne oluyor? Beşinci ay başladı. Lan kavga. Kim kavgayı kazanırsa o Şampiyonlar Ligi'ne çıksın. Lan! Kavga sanırım eşittir sıfır. Lan yeter! Kavga yapmayalım. Kavga yapmayalım. Bunun için sorunu var. Ne oluyor? Icardi yağdı ya. Ya Icardi yağmıyor. Şu. Mertens. Man.
Kanat Gülmek diye oyuncu yapmış. Ne oluyor? Pişt. Arabalar ve otobüslerde biz değiliz ki. Allah Allah. Onun için şu atladı. Evet, hocam demiş yaklaşımdayız. Futbolcuyken bunlar mı oluyor? Şampiyonluk bir gün arabalar karşı otobüsler. Bir gün otobüsü. Bir gün arabalar ve otobüsler çalışıyor. Otobüslerde 4 kişi var. 4 kişi girdi. Arabalarda da 3 kişi var. 3 kişiye karşı 3 kişi. Bakalım hani. Telefon! Ne oluyor? Dur. Dur. Abi yeter. Ne oluyor? Bilgisayar. Dur. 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 Yangın çıkıyor. Lan ne oluyor? Bilgisayar ne oluyor? Tablette yangın çıkıyor. Yangın. Lan yangın oluyor. Ne oluyor? Yangın. Deprem. Lan. Yangın oluyor. Yangın çıktı. Yangın çıktı oğlum. Oğlum. Oyun çıldırdı. Oha, oyun çıldırdı. Oyun çıldırdı. Oyun çıldırdı. Oyun çıldırdı. Hacker. Lan. Lan. Lan daha fazla. Aa!